Yağmur altındaki son Baha'da büyük çekişme yaşandı. iki bin yirmi dört Türkiye Baha Şampiyonası'nın dördüncü ve son ayağı olan Baha İstanbul, Aykırı Ipex ve Spor Toto katkılarıyla İstanbul Offroad Spor Kulübü İSOF tarafından düzenlendi. otuz bir araç ve altmış iki sporcunun mücadele ettiği organizasyon, yağışlı havanın ağırlaştırdığı zorlu parkurda büyük çekişmeye sahne oldu. İşte iki bin yirmi dört Baha İstanbul özetimiz başlıyor. dört yüz üç kapı numarasıyla yarışan Tarık Gökbay ve Osman Metin, Land Rover Defender araçlarıyla günün ilk etabında otomobil sınıfında altıncı zamanı yaptılar. Ardından servise girdiler ve kısa bir mola verdiler. Daha sonra sabah geçtikleri etabı bir kez daha geçtiler ve bir kez daha altıncı sırada finiş gördüler. Bu sonuçlarla ilk günü Tarık Gökbay ve Osman Metin ikilisi otomobil sınıfı genel klasman beşincisi olarak tamamladılar. Sevgili seyirciler, Baha İstanbul'un ilk günü hem doğa koşullarına hem de kıyasıya rekabete sahne oldu. Şimdi gözler ikinci güne çevrildi. İşte İstanbul Baha Yarışı ikinci gün özetiyle yayınımıza devam ediyoruz. Tarık Gökbay ve Osman Metin Land Rover Defender araçlarıyla ikinci günün ilk etabında sınıf dörtte altıncı zamanı yaptılar. Power Winch sponsorluğunda yarışan Tarık Gökbay, Osman Metin efsane dört çarpı dört arazi araçlarının ilerlemiş yaşına rağmen hiç vazgeçmediler ve ona inanarak son iki sezondur yarıştılar. Tabii birçok sorunun da üstesinden gelerek sezonu sınıf dörtte üçüncü sırada tamamlamayı başardılar. Yarış sonrasında kupalarını havaya kaldırdılar.